Meral Akşener'in liderliğine itiraz eden yok. Zaten kendisi ben ayrılıyorum dediğinde tekrar gelmesi istendi. Şu anda da halkla yaptığı temaslarla partisinin bir yükseliş halinde olduğunu ortaya koyuyorum. Bu tür yükselme trendindeki partilerde ben büyük krizler çıkarak böyle kopmalar olacağı kanaatinde değilim. O yüzden iktidarın beklentisini gerçekleşmeyeceğini düşünüyorum çünkü iktidarın iyi Parti ile ilgili bir beklentisi var. Ya gelsin milli ve yerli kavram içerisinde ifade edildiği gibi bizim cepheye katılsın, Cumhur İttifakı'na katılsın. Ya da işte son olarak Grup Başkan Vekili tarafından anlatıldığı gibi bölünsün, parçalansın. Böyle bir şey olursa muhakkak ki Türkiye'de siyasetin dengeleri toptan değişir. Şu andaki denge, bir tarafta e, Millet ittifakı, Cumhuriyet Halk Partisi ile İyi Parti'nin e, liderlik ettiği, diğer muhalefet partilerinin de çok iyi ilişkilerde bulunduğu bir e, millet ittifakı var. E, bütün e, muhalefet e, açısından e, işin rengi noktası bu ya da ekseni bu. Öbür tarafta da iktidarın ekseni olarak iki partinin, e, Büyük Birlik Partisi'ni de katarsak diyelim ki e, üç partinin e, oluşturduğu Cumhur İttifakı siz Millet İttifakı'nın içerisinde çok büyük bir parçayı fonksiyonsuz hale getirirseniz, hele de bölüp parçalayıp bir kısmını kendinize alırsanız, bu dengenin tamamen iktidar lehine değişeceği doğru. Böyle bir şey olur.